Ne kadar da küçük değil mi?
Evet, gerçekten ayıya benziyor.
Evet, çok tatlı.
Ant canım. Bütün bebekler birbirine benzer. Küçücük eller, küçücük bir burun. Ama o ayu değil.
Jalebi.
Hey, jalebi nereden çıktı? Sadece cipsle bisküvi var.
İşte onun için jalebi getirdim. Anş'ın çok sevdiğini biliyordum. Hadi buraya gelin çocuklar. Hadi çabuk. Fazla yemeyin, dişleriniz çürür bak. Söyleyeyim şimdiden.
<laughs> O küçük adamın ailemize katılmasını kutlamak için tatlı getirdiğinizi biliyorum çocuklar. Ama ikinizin yüzüne bakınca bana öyle geliyor ki bu tatlıları getirmenizin başka bir sebebi daha var, değil mi?
O konuda haklısın anne. Bu çocuğun ailemize katılması hepimizi çok mutlu etti. Ama Pratik'le Paridi'nin hayatı için çok farklı bir anlamı da var.
Öyle mi? Neden oğlum? Neden sadece Pratik ve Paridi? Bu küçük adam hem senin hem de Arti'nin hayatına renk kattı diyebiliriz bence.
Evet, bence de öyle anne. Aslında bütün ailemiz için bu küçük bebek büyük bir şans getirecek ha? Siz daha bilmiyorsunuz. Bu artık ülkenin en büyük iş adamlarından birinin ailesi. Bugünkü iş ne oldu dersiniz? Biz aldık.
<laughs> Bu harika.
Evet. Ayrıca bitmedi. Büyük şehirlerdeki düğün organizatörleri de o işi alabilmek için sıraya girmişti bile. Ama sözleşmeyi tabii ki biz imzaladık. Evet, bu çok iyi haber değil mi?
Evet, bu gerçekten çok güzel bir haber Akaş.
Artık oğullarım bütün ülke çapında ünlü olacak.
Senin duana ihtiyacımız var anne. Düğün sektörünün en ünlü isimleri arasında bizim ismimiz de yer alır.
İyi ama peki şimdi ne yapmalıyız?
Planımız şöyle abi. Dört kardeş olarak çok çalışmamız gerek. Çok fazla işimiz olacak. Ancak o zaman hayallerimiz gerçekleşir.
Bunun için dördümüz de hazırız.
Peki abi. O zaman Mumbai'ye gitmeye de hazır mısınız?
Mumbai'ye mi?
Ne sandın ufaklık? İşleri uzaktan kumandayla mı halledecektik, ha?
Biz dört erkek kardeş Mumbai'ye gitmek zorundayız. Çünkü iş orada başlayacak. Başlayacak diyorum çünkü bu iş bitince başka sözleşmeler yaparız diye düşünüyoruz. O yüzden babamla konuşmamız gerekecek. Her şeye ondan sonra karar vereceğiz. Ama Mumbai'ye gidiş kesin.
Evet.
Peki o tatlılar senin elinde mi duracak yoksa bize dağıtmayı düşünüyor musunuz Paridi?
Tabii elbette. Buyurun. Heh.
Arti'nin neyi var? Ne yaptığını bilmiyor gibi.
Her şeyi anlıyorum. Her şeyi çok iyi anlıyorum Yaş. Bunlar benden uzaklaşmak için bahane. Ben, ben o kadar büyük bir hata yaptım ki her şeyi bırakıp Mumbai'ye gidiyoruz. Ama Yaş, nasıl böyle gidebilirsin? Millete fırsat verdiğinin farkında mısın? İnsanlar diyor ki ikinci evlilik asla başarılı olmaz. Bak Yaş, ben... Ben hata yaptığımı kabul ediyorum ama hatalarımı düzeltmem için bana bir fırsat vermelisin. Suçluların bile hatalarını düzeltme şansı olur. Ben senin karınım değil mi? Ben bunu yapmana izin vermeyeceğim. Ben bu evliliği uzun uzun düşündükten sonra yaptım ve senin kaprislerin yüzünden zor yoluna koyduğum evlilik hayatımın mahvolmasına izin veremem. Eğer sen...
Sus biraz. Bana konuşma şansı verir misin? Arti, ben de bu ikinci evliliği uzun uzun düşündükten sonra yaptım. Ben de hiç istemiyorum. Yuvamız yıkılmasın. Biliyor musun Arti? Benim çok büyük bir sorunum var. O da seni çok sevmek. Benim en büyük zayıflığım bu Arti. Sana duyduğum sevgi. Aynı zamanda en büyük gücüm.
Neden bunu yapıyorsun Yaş? Bir ayı geçti. Sen benimle doğru dürüst konuşmadın bile. Sen bana böyle darılınca çok üzülüyorum, çok. Sanki bütün dünya bana darılmış gibi. Nefes almak bile benim için çok zor.
Sana sarılınca böyle yeniden doğmuş gibi oluyorum. Bunu bir daha yapma sakın. Ne kadar büyük bir hata yaparsam yapayım, bana bu kadar büyük bir ceza verme Yaş, lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.